Evet, Turkcell uygulamasına girdikten sonra.
Turkcell'le bağlan 31'e.
Yazık kafana.
Geldin mi?
Geldim.
Hoş geldin. Ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Şimdi eve geldim. Oyuna geçtim.
Oğlum hayatsız mısın lan?
Onu da yap.
Sikinti yok ya.
O var aslında da. Sıkıntı yok.
Oğlum ne diyor lan?
Arkadaşlar bakın şu an şakanın sırası değil.
Aldım intikamını. Of.
Abi.
Hadi hadi.
Azdım. Yiğit'e götten.
Ama neden?
Utanç. Öldürdüm.
Öldü.
Spike A'da düştü.
Ölmedi.
Anan.
Acıktım. Abi alamasaydım var ya.
Alamıyordum az daha, az daha alamıyordum.
Yılın körü olurdum bu arada. Yılın körü olurdum.
Gözümle ittirsem ne çıkmış şişmiş gözüm anasını satayım zaten.
Gidiyorum.
Dolduruyorum.
Delidir yakalayın. Deli.
Ha, Reyna senin manitan. Düşünsene kanka bir şey diyeceğim. Düşünsene sevgiliniz Harbor main amına koyayım. Ne yaparsınız?
Al çöpe at dayı.
Zafer dikkatli hamlelerle kazanılır.
Ben çöpe atmam.
Hani hamleler.
Böyle
yük kalmadı.
Ya ben kıraathaneye götürür duble çay içerdim yani.
Ben eve götürür ayaklarına masaj yapardım.
Yakar.
Ananı sikeyim kendimi de kör ettim.
Çıktığımda böyle 4 kişi önümde olsaydı bana o zaman.
Ta ta ta.
Yani
B'de düşman görüldü.
5 fake.
Dolduruyorum.
Arka mı geliyor?
Bir düşman kaldı.
Olabilir bu arada.
Burada burada.
En son base'e gidiyordu. Base'e gidiyordu.
B'de düşman görüldü.
Değil abi, nerede arkaya?
Ölen Kürttür.
Durmayacağım çünkü Kürt değilim, bana demiyorsun sonuçta. Ben değil, babam Kürt.
<laughs> Ben değil babam Kürt. Ona soruyor amına koyayım.
Al sana bir Kürt.
Gerek kalmayacak.
Hadi hadi hadi.
Ağlatman beni, eğletmen beni, aynalar. Ne o?
Senin elindekinden işte ya. Çok yamuk amına koyayım.
Hadi.
Lan yamuk bok gibi animasyonu var.
Oğlum adamlar yukarıda lan.
Sen bir soda iç.
Bir tanesini vurdum yanlışlıkla.
Ben kaçar.
Şimdi.
Gözlerini kapatalım.
Aa Phoenix.
Aa Phoenix.
Ayıp
Alın size. Hadi hadi hadi. Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Engelli misin?
Sen isim neydi?
Diş fırçalarken boğazımda balgam atmak isterken o sıra hapşurdum, kan geldi.
Emre miydi?
Çok ilginç bir deneyimdi.
Ben kaçar.
Sıçıp geğirseydim bile tam olmuş. Yani bir o eksik kalmış gibi.
Burası.
Bir düşman kaldı.
Beşli bela.
Boğazını yırttım bence.
Basitti.
Şimdi diş fırçalıyorsun. Boğazına balgam oluşuyor. Onu atacakken hapşuruyorsun. Ahmet de bundan yıllar yıllar önce lise zamanında bu teneke Titonlar var.
Ya,
Çakma Lipton Ice Tea'lerden. Ondan içti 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 içti.
Şunlar, bak şunun aynısı. Görebiliyor musun?
Tam böyle bisiklette şaha kalkacak, böyle at gibi kaldıracak, devam edecek, böyle basacak.
Bulundu.
Böyle be diye kalkarak bisiklet sürmeye devam etmişti.
Sular yükseliyor.
B girdi opsiyona. Aa abi.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Abi görüyoruz zaten storylerden. Eyvallah kardeşim. <laughs> Dışarıdan eve gelemediğimiz için o yüzden yayın açamıyoruz ya.
Dışarıda karıyla kızla takılmaktan tabii.
Ne yapacağız kardeşim? Hadi. Daha cazip geliyor bazen.
Adam haklı beyler, dağılın.
Terbiyeli tavuk. Aa şarjım bitti.
Aa altıma sıçtım. Bugün tam Kadıköy Boğası formundayım.
Senin buradaki 1000 takipçin benim kız arkadaşıma bedel.
Oğlum ne diyor lan?
Ne diyor oğlum la, git la, ben yemem la.
Ananı avradını nasıl vuramadım lan ben?
Abi vurdun ya işte, öldü.
Abi.
Hızlı hızlı.
Abi bana şerif at abi. Bana şerif at. Aa ne oluyor?
Dolduruyorum.
Arka.
Şurada.
Arka iki.
Dolduruyorum. Acıdı mı?
Bir düşman kaldı.
Nasıl vurdun lan onu?
Yanlışlıkla.
Dolduruyorum.
Oynadım kulaklığa bak. Öbürünü tak.
Ben bunu daha çok
Aga aldım
Kulakta koleksiyon.
seviyorum.
Çok geç.
Amanoğlu Gaming markası.
Abi benim Nazlı lisede çarp.
Birazdan gerçekleşecek şey bu.
Konuş artık.
Konuş artık.
Canları yok.
Spike A'da düştü.
Oğlum. Ben orada blokladın ya.
Aa Alevi uğurlu.
Şimdi paniklemeye başlarlar.
<laughs> Alevi uğurlu diyor.
Geliyor tut.
Ya ki hangi haritada mı geliyordu ya?
Kanka nasıl ya?
Bu adam benden bir şey istemez.
31.000 VP nasıl?
Oo bayılır.
Oğlum gönlü bal adam dedik yani sana o kadar. Uyar diyor bize ya.
Bakayım 31 ne o?
Ayıp değil mi? <laughs> Hiç düşünmeden uyar dedi adam, öyle bir şey.
Gel abi, abi. Ahmet abi.
Hadi rush ya, hadi rush rush.
VP yan yana görmedim yani.
Arkanda.
Ayrı ayrı da görmedim.
Abi arkanda. Abi arkanda.
Oğlum silah ver lan.
Enteresan bir konuşmalar oluyor 5-10 dakikada.
Farkında mısınız
Evet ya.
Kısıtlanıyor. Yakala. İyi misin?
Oy Ahmet abi ne diyorsun ya?
Bloklama.
Sen de beni blokluyorsun.
Kim blokluyorsun amına koyayım?
Bir düşman kaldı.
Dur dur. Ananı sikeyim, beni nasıl vurdun arada amına?
Eyvah.
Alt F4 kardeşim. Alt F4.
Ağlama hadi oyna.
Bak gerizekalı şurada bekleyecek. Bak yapacağım şey bak yapacağım şey şu.
Tamam kardeşim.
Adamı işaretimde bekleyecek. Buradan bunun üstüne sekeceğim, oradan kayarak havada pompalayıp sokacağım onu. Bunu yaparsam herkes basit bir VP alırım.
32.000 VP sana.
31 lazım kardeşim. 32 ne yapayım?
Sis atıyorum.
Hayır.
Hayır. Yerde.
Bak şu an yaptım.
Kanka yapmışsın, vermişsin.
Dur oğlum. Vurun lan. Oğlum ne yapıyorsun Aykut baba?
Spike A'da düştü.
O ultisi yalnız.
Çal amına.
Ah götüm ısırdı. Kalkanla.
Ah 80.
Bıçak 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 bıçak.
Ya sen ne biçim insansın?
Sende ne var araba?
F90 M5 var.
Siktir git amına kodumun yalancısı.
F95 M5 var.
He?
F90 M5 var ciddiyim.
Guran Elbas.
Biz buraya şova gelmedik.
Spike yerleştirildi.
Geberdi.
Bela atacağım dur.
Ahmetceljk ikinci kulvarda gidiyor şimdi ahmetceljk hadi Ahmet.
Ulan sağıma niye bakmıyorsun? Kolda Rolex Daytona, altında Porsche attım elimi hafifte camdan. O anda göz göze geldik. Vallahi ölecekti kız. Bas gazı aşkım öndeler. Araba makine harbiden ön çeker. Ananı sikeyim korktum. Of fena korktum ha. Lan oğlum nasıl ben ultiye girmeden öldüm ya?
Bıktık ya. Bıktık.
Lan
Ben de istediğin kadar yaşa merak
Gümbüdü gümbam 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 ebe gümeci.
Kesin Sova tek yiyecek izle.
<laughs> Ben oradan şuradan bakacağım.
Ananı avradını senin ben var ya.
Kanka? Ne oldu kanka? Sova abi bıç ne? Sova abi bıç ne? Sova abi.
Ha söyle.
Bıç ne bıç? Sova abi.
Bıç ne mi? Bıçak kardeşim.
Helal lan. Helal lan sana. Oğlum sen oğlum ne diyor la? La oğlum ne diyor la?
Ne diyor oğlum?
Hayır sen ne diyorsun amına koyayım ya? Kendimi kaybettim ya, şey yapamadım. Kendime gelemedim yarım saat anasını satayım. Kendime gelemedim ya. Üstündekini de yolla Fenerbahçe olanı. Ne yapayım oğlum? Her şeyimi istiyorsunuz arkadaş, bu ne ya? <laughs> Kendime gelemedim ya arkadaşlar. Lütfen. Yaşına hürmeten bir şey demiyorum sana. Sen bizim yaşlı kurtumuzsun sen bizim. <laughs> Yalnız Yiğit'in yaptığı şaka hala aklımdan çıkmıyor bu arada. Zor atlattım.
Bence gayet komikti.
Kanka yayından beni görseydin komik miydi fark ederdin ya.
Hadi istiyor.
Bir düşman kaldı.
Lan oğlum ona da vuracaktım lan. Ne güzel vurdum ama Sage yavşağına. Oh.
Tövbe estağfirullah.
Tokat'tan mı geliyor?
Tanrım devamı görüden beni bana harcatıyor bu kader. İçimde kalmadı yine feryadım var.
Tokat oyun havası falan çalacak böyle.
Tokat'tan mı geliyorsun da yar sen almuslu musun? Starbucks'a gidilir. Oradan çıkılır McDonald's'a gidilir. Bunların hepsi de yan yana zaten. Sıkıntı yok. Bitti.
Sonra en son nereye gidilir?
En son Keren.
Bu ne oğlum neye dedi? En son şey ya hani şimdi dışarıda çıkıp kahve içiyorsun, ne
Son sayı.
Şanslı çoraplarımı da çektim.
bileyim bira içiyorsun, şunu içiyorsun, bunu içiyorsun. Hani evde medeni bir sohbet için böyle sıcak bir
Savaşa hazırım.
Yatakta kardiyo.
kahve, çay, hani evde çay. Hayır, yatak falan değil.
Yatakta kardiyo.
Ya evde demlikte çay demleyip naçizane birebir içmek ya da yanında bir biskrem hediye etmek için.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Yatakta kardiyo.
Ben kaçar.
Yatakta kar. <laughs> Ya sen buna inandın mı?
Telefonlar izleriz aşkım ya. Yatakta kardiyo.
Bir düşman kaldı.
Nanay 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 nanay. Sen onu biliyor musun benim söylediğimi?
Hayır. O yüzden komik geldi.
Zeynep Zeynep Bastık'la Edis yatakta kardiyo diye bir tane şarkı yapmışlar anasını satayım. Valla aç dinle bak, yatakta kardiyo diyor.
Yatakta kardiyo, yatakta kardiyo.
Oo.
Ece gelin mi telif yeme yayında ne yapıyor? Niye telif yiyeyim ki? Sanki yanlış bir şey yapıyorum ya. Çalışalım yatakta kardiyo.
Aynen aynen öyle.
Don't play.
Geçen duydum. Ya dedim ki bu nasıl bir aptal bir şarkı dedim ya. Don't play with the girl's heart. She has only me. <laughs> Don't play with the girl's heart. She has only one. Play with the boobs. <laughs> She has two. Don't be pussy. Eat one. Eat one. <laughs> If you don't be pussy.
Bu şarkıyı senin arabada ezbere söyleme hakkında ne düşünüyorsun?
<laughs> Ha. Yani böyle bir karakter olamam.
Klimasız Afyon'da yatakta kardiyasyon. Kardiyasyon ne kardeşim?
Kardeş kimde klima yok? Gel buraya bak, Instagram'dan yaz bana, sana fotoğraf atayım klimanı. Bak klima dibimde.
Yok nehir diyor. Klimasız Afyon'da yatakta kardiyasyon yazmış.
Tamam benim klimam var kardeş.
Kardiyasyon. Radyasyon olabilir kanka, evet.
Efendim. Ne yapıyorsun lan? İyi oyun oynuyorum, sen ne yapıyorsun? She has only one.
101.
Play with her boobs. She has two.
Ultim hazır değil. Gözlerini kapatalım.
Don't be pussy.
Spike A'da düştü.
Eat one. Eat one.
Spike bende.
Don't be pussy. One, eat one.
Sen peekleme, orada kal.
Don't play with a girl's heart.
Ayakta kalan son
Ya senin amına...
She has only one.
Oğlum bir dur lan.
Şey mesela bu
Maşallah sıçtı sıvadı.
Neyin şarkısını söylüyorsun?
Don't
Ha, don't be pussy.
Eat one.
Eat one.
Babam bakıyor sus.
Monday,
Babam odaya girince Spotify'da çalan şarkı diyebilir miyiz?
<laughs> Aynen öyle. Kanka gül diye ya kanka. B boş bu arada. Doluymuş. Okey. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Eğer sizler de bu videolarda yer almak istiyorsanız canlı yayınlara katılabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kalın sağlıcakla.